Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kanalı daha bugün attım. Ve şimdi ise YouTube'a abone hilesi nasıl yapılır onu gösterelim. Daha 22 saat oldu arkadaşlar. Ben de bir gün başladım hesabıma. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha böyle videolar gelecek. Evet arkadaşlar, abone nasıl gelecek? Böyle arkadaşlar içerikle ekleye başlıyorsunuz arkadaşlar. Video çektikten sonra internet sekmediğinden olabiliyor arkadaşlar. Evet geldi. İçerik diyor arkadaşlar. 4000 saat. YouTube izlediğin kadar kazan aga. Bu 4000 saat. Videonuz 1 saatte koyuyorsunuz, 1 saat izliyorlar. Her 30 saniyede 8 gezmiyor. Buraya linkinizi yapıştıracaksınız. İşte arkadaşlar linkinizi yapıştıracaksınız böyle. Yapıştıracaksınız. Evet arkadaşlar böyle videonun başlığı YouTube'a ile 25 coin 10 coin ben yapın. Aga bak bunu siz belirleyebilirsiniz. Böyle sayalım 25 coin yapsanız en üstte çıkıyorsunuz. Ama üstü boşuna 10 coin yapın. Millet gelip izleyecek arkadaşlar. 10 coin böyle. Günlük tıklama limiti siz yapın ama paviz yapalım. Aktif yaparsanız siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Ama paviz yaparım. Puanınız bitene kadar. Tüm zincirler, tüm ülkeler. İçeriye ekle basın ekleniyor arkadaşlar. Ben şimdi eklemiyorum. Daha videomu paylaşmadım. Böyle puan nasıl alınacak diyorsanız. Arkadaşlar isteyenler de para çekebilir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben para 2.90 ben para çektim arkadaşlar. Size gösterdim. Para çektim arkadaşlar. 6 lira geldi. Arkadaşlar ben yeni adım video sonuna kadar izleyin. Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi 6 lira 16 kuruş 16 kuruş geçiyor, 6 lira verdiler. Banka diyor ücret yükleme arkadaşlar. Hesabıma da geldi. İstediğin hesabımda videonun sonunda hesabıma gelen parayı da gösteririm arkadaşlar size. Böyle arkadaşlar nasıl mı kazanıyorsunuz? Böyle YouTube'a beğeni, YouTube'a yorum, YouTube abone izlenme diyor arkadaşlar. Bunu nasıl izleyeceğiz? Arkadaşlar videoyu izleyeceksiniz. Sonra abone olacaksınız. Sıkacaksınız. Siteye gireceksiniz. Böyle para gelecek. 74 puan işte arkadaşlar. Böyle böyle gelecek. Ve arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenip beğenmediyseniz dislike atabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.